Sinüzit için papatya kürü. Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, yaz ve kış, pek çoğumuzun şikayetçi olduğu sinüzit probleminin basit çözümü için, Sayın Saraçoğlu'nun önerdiği papatya küründen bahsediyor olacağız. iki tatlı kaşığı kadar kurutulmuş papatyayı, kaynamakta olan yarım litre su içerisine atalım ve karıştıralım. Ardından bu suyu ayrı bir kaba alalım. Büyükçe bir havluyu başımıza örtüp, bu kaptan yayılan buharı, önce burnumuzdan soluyalım. Arada sırada ağzımızı da açarak, ağzımızdan da buharı soluyalım. Bu uygulamaya beş dakika devam edelim. Yarım saat kadar ara verelim. Aynı suyu tekrardan kaynatarak, beş dakika daha yukarıda bahsi geçen uygulamayı tekrar edelim. Geniz ve burun akıntısı gelmeye başladıktan sonra, üç gün ara verilir. Akıntının gelme süresi, kişiden kişiye göre değişebilir. Kimisinde daha beşinci dakikada akıntı başlarken, kimisinde üçüncü günde gelmeye başlar. Yeterli ölçüde ifrazat çıktıktan sonra ve amaçlanan rahatlama sağlandıktan sonra, ilerleyen tarihlerde tekrarlanabilir. Papatya kürü her gün taze olarak hazırlanmalıdır. Sinüzit kürü için kullanacağınız papatyaları, aktarlardan, eczanelerden temin edebilirsiniz. Marketlerde poşet çay olarak satılan papatyalar, bu kullanıma uygun değildir. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Her konudaki soru ve yorumlarınız için bize yazmaya devam edin. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.